Ben ayın on sekizi bu pazar günü e, kızım var benim, küçük kızım var ilkokul çağında. Onları okullar bölgesi Liseler Mahallesi'nde almaya gidiyordum. E, orada tam bir işlek bir caddede evin önünden geçerken arkamda bacağımda bir acı hissettim. Tam kalçama yakın bölgemde. Arkamı döndüğümde baktığımda bir tane böyle kangal tarzı sokak köpeği beni bir kere ısırdı, acıyla zaten ısırıldığımı anladım. Döndüm tekrar ısırmaya çalışıyordu köpek. Ben can havliyle tabii bir korktum, irkildim. Bu sefer sağdan soldan üç dört tane daha köpek çıktı. Ben hemen işte e, oradan vatandaşlar falan yardıma koştu. Ben bir ısırıkla, ucuz bir sıyrıkla, hani ısırmayla ben kurtuldum. Yalnız bu olayın bende yarattığı psikolojik etkisi zaten yaşayan bilir yani bir olayı. Benden çok kötü hala da mesela köpekle karşılaştığım an direkt bu sefer arkama bakıyorum yürürken. Bu olay bende yani böyle bir kalıcı bir etki yarattı. Yani benim ısırıldığım nokta Ünye'nin en işlek caddelerinden biri. Liseler Mahallesi, okullar bölgesi. Yani kreş, ilkokul, lise ve oldu yüz metre mesafede yani. Bu kadar yakın. elli metre yüz metredir. Yani bugün normal dışarı çıktım. Tedavimi oldum. Gerekli emniyet, gerekli yerlere müracaatlarımı yaptım. Şikayet müracaatlarımı. Şimdi ben mesela bununla alakalı bir sürü tedavi görüyorum. Düzenli birer haftayla hastaneye gidip aşılarımı vurdurmam gerekiyor. Takip ediyorum bunları. Yani bugün Ünye'nin her noktasına, her mahallesine ben bir vatandaş olarak bakıyorum. Normal güzergahında sayısız köpek var. Başıboş sayısız köpek. Kızımı sabah okula bırakıyorum Fethi Çakmak Mahallesi'nde en az yedi sekiz köpek. Evime gidiyorum, girmeye çalışıyorum. on on beş tane köpek sürüyle geziyorlar. Gece artık yani normal saatlerde ve ben gün güpe gündüz öğle saatlerinde bir gibi bu olay benim başıma geliyor. on beş Temmuz Meydanı aynı şekilde yirmi otuz tane köpek var şu anda. Niksar Caddesi sanayi sitesinden Hanboğazı'na kadar köpek dolu. Hanboğazı'ndan Cumhuriyet Meydanı köpek dolu. Yani mahalleleri saymaya gerek yok. Ben bir vatandaş olarak, yani biz canımızı yolda bulmadık. Bu Ünye'de kendimizi neden koruyacağımızı ben şaşırdım yani vatandaş olarak. Maganda kurşunundan mı koruyalım sokakta? Sarhoştan mı koruyalım? Tinerciden mi koruyalım? Sokak köpeklerinden mi koruyalım? Yani ben bir vatandaş olarak ya bu hiçbir yetkili evden çıkarken acaba bu köpekleri görmüyor mu? Yani hiçbir belediye başkanı, hiçbir yetkili, hiçbir hani barınak müdürü falan mı yok? Barınak mı kapandı? Ben vatandaş olarak bunu herkes adına ben soruyorum yani. Ya bir kişi de yani bunu sorgulamıyor. Yani insanlar köpeklerle yani adam yemek yiyor köpek arkasında. Adam oturuyor köpek arkasında oturuyor. Yani bu ilginç bir şey yani tuhaf bir şey. Biz de sokak hayvanları düşmanı veya hayvan düşmanı değiliz. Ben elimden geldiğince ben kendim de zaten kapla su veriyorum, yemek veriyorum ama bu farklı bir olay. Köpekler çok normal saatlerde saldırganlaşmaya başladı ve özellikle küçük çocuklar daha çok tehlike altında.
Ben buradan yetkililere güzel bir şekilde uyarmak istiyorum. Ben bir vatandaş olarak daha ağır yaralanabilirdim. Yüzümden yaralanabilirdim mesela. Bunun bedelini kim ödeyecek? Resmi mercilere gittiğimde bana diyorlar ki ya bundan bir şey çıkmaz bu sokak köpeği. Bu kadar basit değil yani. Biz insan hayatı, insan güvenliği, can güvenliği bu kadar ucuz, bu kadar basit değil yani. Ben sizin aracılığınızla buradan bütün yetkililere sesleniyorum. Özellikle de Ünyeli hemşerilerime, vatandaşlarıma bu konuda dikkatli olmalarını uyarıyorum. Sokak hayvanları şu anda çok saldırgan, çok erken saatlerde insanlara saldırmaya başladı. Aşırı derecede başıboş köpek var. Özellikle çok insanlar camilere gidemiyor erken saatlerde. İşlerine gidenler gidemiyor. Gece geç dönenler, vardiyadan dönenler dönemiyor. İlkokul çocukları, liseli çocuklar zaten okullarında yani yani Allah'a emanet giriyorlar yani. Yani ben şu anda sokaktaki köpeklerin çoğunda tamam küpe var. Çoğunda da küpe yok. Ben ısırıldım mesela. Bana diyor ki mesela hastanedeki görevliler sormak zorundalar veya polis. Diyor ki adam işte çip var mıydı? Kulağında küpe var mıydı? Ya ben ısırılmışım. Canımı kurtarmaya çalışıyorum. Köpeğin herhangi bir yerinde küpe var mıydı? Çip var mıydı? Ben bunu bilemem. Ben bunu takip edemem. Yani bununla alakalı barınak mı? Yani ben şu anda gerçekten şunu merak ediyorum bir vatandaş olarak. Barınak var diye biliyorum. Acaba kapandı mı bu kadar köpek? Sokaklara mı terk edildi kaderine? Ya da diyorum hani bununla alakalı bunu denetleyen amiri, müdürü, çalışanı, yani maaş alan illaki insanlar var. Hani barınak aracını kullanan, barınak müdürü olsun, orada bu köpekleri hani gerekli bakımları olsun, yapan insanlar olsun. Bunlarla alakalı hani ben merak ediyorum. Acaba hani bu, bu insanlar hani görmüyor mu? Ya da bu insanlar Ünye'nin dışında bir yerde mi oturuyor? Köpeksiz bir noktası mı var Ünye'nin, ben bilmiyorum. Ama genel olarak ben herkesin bu konuda şikayetçi olduğuna adım kadar eminim. Ve bizim Ünye, ben otuz beş yaşındayım. Yani hiç bu kadar böyle hani köpeği ben bir arada görmedim yani. İlginç bir durum yani. Şu anda ben bu konuda canım yandı. Yani daha kaç kişinin ısırılması lazım veya daha ağır yaralanması lazım. Bu konuyla alakalı yetkililer gözünü biraz açarsa, yani makam aracını bırak, bırakıp, yani kamera, kameraları bırakıp, korumaları bırakıp vatandaşın içine karışırlarsa zaten köpekler de büyük bir ihtimal onları ısıracak diye tahmin ediyorum ben. Ben size çok teşekkür ediyorum. Şu anda hiçbir şey yok. Yani ben özellikle bu sokak köpeği, yani Ünye'ye gelen gemi hoş gelsin. Bir Ünyeli olarak tabii ki sevindik. Yalnız bin tane turist köpekler nasıl gezecek? Ben önce bir vatandaş olarak bunun cevabını çok merak ediyorum yani. Bin tane turisti köpekten gezdirebileceklerse bana helal olsun diyorum yani. Ben vatandaş olarak otuz beş yıllık Ünyeliyim. Evime, memleketime girerken yani artık yani canımı düşünüyorum yani şu anda. Acaba ısırılacak mıyım? Acaba çocuğum eve ısırılarak mı gelecek? Acaba eşim işten dönerken köpek mi saldıracak? Sarhoş mu saldıracak? Yani ben emniyetin de, belediyenin de, Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin de biraz daha duyarlı, biraz daha vatandaşın yani bu seslerine bir kulak versinler. Trafik sorunu felç.
Barınak olayı faili meçhul, sokaklar köpekten geçilmiyor. Yani ben yetkililerin biraz daha lütfen hani yani seçim zamanı değil. Her zaman bu vatandaşla alakalı biraz iç içe olup biraz daha samimi bir şekilde yani yardımcı olsunlar. Yani bizim başka iş istediğimiz yok. Yardım istemiyoruz. Ben sadece can güvenliğimi sağlıklı bir şekilde idam ettirmek istiyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar.